Merhaba GameShifter takipçileri, ben Burak Bek. Aa, Oyun Değiştiren'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Max Payne üçü anlatacağım. Anlatacağım demeyeyim, Max Payne üçte kaldığım yerden beş on dakikalık bir video çekeceğim. Oyunu size göstereceğim ve bir iki yorum yapacağım üzerine. Ee, anlatacağım, anlatma kısmını yazıyla web sitemizden yayınlayacağım zaten bir e, inceleme yazısı. Uzun bir yazı olacak çünkü oyunu çok sevdim. İkinci Max Payne iki oynamamıştım, ikinci oyunu oynamamıştım. Fakat hatırlıyorum lise bir ya da sekizinci sınıftım, bayağı bir zaman önce Max Payne biri oynamıştım. Ondan sonra bir daha Max Payne'e dokunmadım. Fakat şimdi hani e, hazır üçüncüsü de çıkmışken oynayalım dedik. En son oyunun üçüncü chapter'ındaydım yanılmıyorsam. Fidye için bir futbol sahasına gitmiştik. Orada para el değiştirecekti vesaire, bir sürü olaylar gelişti. Ben direkt gameplay'ini, oynanabilirliğini, oynanışını size göstereyim. Continue'ya basıp, daha doğrusu Enter'a basıp devam ediyoruz.
All right, I'm inside.
Oyunun grafikleri çok güzel.
Looks like a V I P lounge or something.
Çok farklı şeyler var ama bu yorumları yazıyla yapacağım.
I'm gonna check it out.
Burayı doldurmak istemiyorum. Bu şekilde.
Neves vai nos matar, hein? Se a gente não voltar com dinheiro, hein? Quem é a menina?
Hemen bu arada tabanca kullanmayacağım.
É alguma alpinista social aí casa.
Hemen mouse'un tekerleğiyle.
Ele tá aqui!
Yanlışlıkla shift'e bastım bu arada zamanı. Oyunda dikkat edilmesi gereken bir nokta var ki vurduğunuz zaman yani üç kere dört kere de sıksanız bazen e, düşmanlar ölmüyor. Mesela şu an mouse üzerine getirdiğimde şu adamın kırmızı gözüküyor. Yani bu daha canlı ve bazen bazı bölümlerde, gerçi genellikle çoğu bölümde oynadığım, orayı geçebilmek için tüm adamları, düşmanları öldürmeniz gerekiyor. Ama siz öldürdüğünüzü zannedip üzerlerinden geçiyorsunuz. Ve adamları öldürmeden silahlarını da alamıyorsunuz. Bu arada bayağı bir dayak yedik ya. Tamam. Arkamda biri mi? Oo! Nasıl arkama geçmiş? Burada biri var, atlayın. Bir şarjör boşalttık adamlara. Oyun sinematikleri, senaryosu vesaire her şeyi çok güzel gerçekten. Hani oh, bak ölmemiş. <laughs> Ölse de mermilerini alabilsem.
Çok az mermim kaldı. Şuradan almadığım bir şeyler varsa toplayayım. Ah, evet. Dediğim gibi öldürdükten sonra adamları bir kontrol etmek gerekiyor. Hani ölüler mi değiller mi diye. Çünkü mesela şu adam ölü değil. Tekme atıp öldürelim. Hala ölmedi. Şimdi silahını alabildim. Oyunun grafikleri diyorduk. Ee, grafikleri iyi. iyi yani. Ama mükemmel değil tabii ki de. Mükemmel değil. Gayet, ama sa- sadece şunu söyleyeyim. İyi. Ses efsane. Seslendirmeler efsane. Onun dışında bu arada çok az canım kaldı. Hemen Q'ya basıp siper alıyoruz. Hala birilerinin sesini duyabiliyorum. Hemen şuraya da siper alayım. Dur bakalım. Oyunda ipucu toplayabiliyorsunuz bir olayın peşindeyken. Bu ipuçları e, ekstradan zaten achievement gibi diyebiliriz. Bu adamların çelik yelekleri de beni bitirdi ya. <laughs> Mesela bu e, anı, anıt yerini inceleyebilirim. Fakat bir şey yerine getirmediğim için inceleyemiyorum. Neyse çok önemli değil. Bu arada az da mermim kaldı. Mermiden önemlisi daha önemli canım gitti. Çok kötü yaralıyım zaten, baştan beri kurşun yiyip duruyorum.
Looks like some kind of maintenance elevator.
Hah, asansörü çağırdım. Ha, bu bizim yakın dostumuz.
Where are you headed?
Ee, beraber bir aileyi koruyoruz bununla. O şu an aa, elinde baretle elli kalibrelik bir sniper tüfeğiyle yukarıda beni bekliyor.
I'm going up. I don't know. Guessing nowhere nice.
Beni koruyordu en son.
Sign of the money?
Nope. Just people shooting at me. Our surprise guest brought a lot of friends.
Bu arada bu e, esprili yaklaşımı Max'in gerçekten çok iyi.
All right. I'm in the upper stands.
Evet, şu an yukarı çıktım.
I see you.
Bakalım neler olacak.
Be careful, you got company.
Al. Hemen saklanacak bir yer bulmak lazım. O bomba da attılar. Aa. <laughs> Nasıl öldüm böyle ben? <laughs> Kendi arkadaşım beni vurmuş olabilir mi? Şu fenerleri de beni bitirdi ya. Ben bir şarjör boşalttık.
Ho, ho, ho. Mükemmel bir atlayış. Ah! Neyse, bu ikinci ölüm, ölümümden sonra oyunu burada kesmek istiyorum. Videoyu burada kesmek istiyorum daha doğrusu. Umarım bir şeyler gösterebilmişimdir size oyunla ilgili. Oyunun grafikleri olsun, oynanabilirliği olsun. Eğlenceli bir video ol-, olduğunu umuyor, olmasını umuyorum. Bir saat içinde de yayınlarım zaten montajı bittikten sonra. Kendinize çok iyi bakın. GameShifter'ın oyun değiştiren programının beşinci bölümünde böylece sonuna gelmiş olduk. Facebook'tan bizi subscribe'layabilirsiniz ya da fe-, Facebook diyorum. Gerçi her ikisi de aynı şey. Facebook'tan sayfamızı beğenebilirsiniz. YouTube'dan subscribe'layabilirsiniz. Web sitemize üye olup yorumlarınızı yazıp ve bize daha çok şey paylaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi günler.